36 ve Cemre Solmaz'ın kavgasından sonra birbirlerine göndermeli TikTok videoları. İyi dinleyin. <clears throat> Bunlar mesela bak bunlar yani bunlar
Hani ne bileyim sen öyle gülüyorsun ya.
bak.
Namusuma akıl dengem bozuluyor lan.
Canım, kendi canım bedenime dar gelir.
Zaten biliyorsunuz TikTok şarkısı olabilmek için sesi. Ya o ses ya o ses. Ağıtlı mağıtlı göndermeli bir şey çekeceksem bu. Bu. Eğer ki diyelim ki işte hani daha böyle şey karizma marizma bir şeyler çekeceksen hadi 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 falan diye sesler. Biliyorsunuz o sesleri. Düşeriz bir daması papsa düştüm mahpus damlarına. Oradaki sesten bahsediyorum. <laughs> Şu an size sesleri öğretiyorum. Anladınız? Çınar hoş geldin.
Sürekli makyaj yaparak yüzünü güzelleştiriyorsun. Bence arada şu makyaj malzemelerini ye de için de güzelleşsin.
Ims. İşte aga.
Benim kalabalıklara
Aga ben böyle videolara bitiyorum ya. Ben bitiyorum. Yemin ediyorum gidip şimdi 16'lı far paleti yiyesim geldi. Bak Allah çarpsın ki. Bak. Nasıl laflar.
ihtiyacım yok. Kalabalıklar arasında da tek yürümüşüm. Hepiniz gözümün gördüğü kadarsınız. Başkaları için var olsanız da ben baktığımda gözükmüyorsunuz.
Hiçbir zaman yüksekte görmedik kendimizi. Sadece gereksiz insanlar için düşürmedik seviyemizi.
İşte mesela ben bu videoyu çekemem çünkü benim boyum 1.58. İşte TikTok'a gireyim, atarlı video çekeyim, ünlü olayım desem o da olmuyor. Çünkü boy kısa. İşte.
Biz buralara emek vererek geldik, asansörle değil.
Müthiş. Hıps. Bak gene. Gördün mü gene?
Bak bu bizim öykümüz değil. Bu ikisinin öyküsü. Sarıbaş'tan seyretmeye devam.
Bu benim öyküm birazcık yaralı kalbimin.
Bu hayatta kesinlikle başkalarının sizi ezmesine izin vermeyin. Ehliyet alın, siz onları ezin.
<laughs>
Dost kaybetmekten de
Çok kadar korkunç. Bir şey söyleyeceğim. TikToker'lar birbirleriyle kavga edip birbirlerine göndermeli TikTok videosu mu atıyorlar? Bu yaşanıyor mu gerçekten?
Evet, okey. İşte feraset, işte bir şey bir şey.
Düşman kazanmaktan da zerre çekinmiyoruz. Gidiyoruz işte. Kiminin hoşuna, kiminin zoruna. Devam ki.
Eski sevgilim hikayeme yanıt vermiş. Canım, o hikaye bitti yalnız.
Sor sor bizi sor bizi sor sor. Geri dönmek artık çok zor. Koş koş bizi sor bizi sor.
Aa. Aa. Şey de denebilirdi, şey de denebilirdi. Eski sevgilim hikayeme alev atmış. Hey tatlım, o alev söndü artık. Har içinde düşen gonca güle minnet eylemem. Yavaş çekimde yürüyorsun. <laughs>
Vazgeçtiklerimiz sizin olsun. Bizim olanı zaten alamazsınız.
Arkadaki çocuğu mu almaya çalışıyorlar?
Çayına şeker olayım dedim. Çayı şekersiz içiyorum dedi. Zıkkım iç dedim.
Lafa geldi mi adam kesersiniz, icraata geldi mi pamuk şekersiniz. Hayırdır?
Oğlum o abinize değil, reçetesiz hap satanın reçetesini keseriz.
Cinayet yapıyorum kitabe değil. Cinayet var ama bir tane değil. Çünkü ihanet.
Otomatik kapı gibisin canım. Herkese açılıyorsun ama dikkat et, bozarlar.
Her ana aslan gibi evlat
Yarısını da anlamıyorum ya. <laughs> Gerçekten yani. <laughs> Pamuk şekere laf ettirmem. <clears throat> Bu videolara ben de çok gülüyorum. Neden o bir ağaç, o bir el. <laughs> Aa, çok iyi. TikTok kavgası dönmesi güzelmiş. Ben bir ara tek başıma oturayım, bir koca kap böyle dondurma alayım kendime, oturup TikTok kavgaları izleyeyim.
Ama her evlat aslan gibi yaşayamaz.
Okey.
Neymiş? Elini sallasa ellisiymiş. Resmini sigara paketinin üstüne koysak ülke sigarayı bırakacak haberi yok.
Allah isterse bir kulun işini mermere geçirir dişini. Allah istemezse bir kulun işini muhallebi yerken kırar dişini.
Hayat uzak dur benden, bana
Ya aga, denizi niye kattınız? Orada öyle dümdüz duruyor ya. Denizden ne istedin abisi? <laughs> Deniz ben ne alaka?
Dokunma, bana yaklaşma.
Bizi silahla öldüremezsin. İstersen bir de gülmeyi dene he.
Vakit az.
<laughs> Güldüm.
Ses Müslüm baba. Hayaller dağlara sürgün. En güzel onlara.
Eskiden çok kalabalık bir arkadaş ortamım vardı. Şimdi ise herkesi çat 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 eliyorum. Kimseye acıma yok.
Ben sokak çocuklarından öğrendim gülmeyi. Ondandır kirlenmiş bir yüzün içinde parıldayan gülüşlerim.
Tabii ki de arkamdan konuşacaksınız. Karşıma çıksanız sizi ciddiye almam çünkü.
Kanka annem dedi sende göz var. Allah Allah.
Evet, hepsi çok güzeller. Oğlum TikToker'lara laf ettik mi? Tövbeler olsun. Kimisi var, kimisi var işte diyorum ya. Hatta yani hayran kitleleri sizden benden falan çok daha büyük. Yaşları küçük müdür büyük müdür hiçbir fikrim yok. Bak hiçbir fikrim yok. Ama çok büyük bir fenomen varmış mesela. Ben bilmiyorum kendisinin ne kadar büyük bir fenomen olduğunu. Bir videoda <laughs> kendisiyle dalga geçiyorum. Yani geçiyorum. Dürüst konuşayım. Hepinizle dalga geçiyorum. Ne? Bir problem mi var? Geçiyorum, ne yapabilirim? Çünkü bana garip geliyor. Ya dalga da geçmiyorum aslında. Gülüyorum. Çünkü garip geliyorsunuz. Aman aman videoya mı denk gelmişler? Neler neler, ne laflar, neler neler. Neler neler. <clears throat> Sonra girdim baktım hem YouTube'u hem Instagram'ı. Maşallah var ya, beni alır, torlar, toplar, katlar, beni köyüme gönderir. <laughs> Öyle bir yani öyle bir takipçi sayısı, ciddiyim.
18 senedir yeni mi fark etti?
Mermi gibi hızlı olsanız ne olur? Sizi yetiştiren abileriniz kurusudur. Ses pırre icraatinde.
Bir miktar yıkıldım ama halledeceğim, sıkıntı yok.
Okey. Oha, tişörtü çok güzel.
O hayaller seninle kuruldu. Bir başkasıyla yaşanır mı lan?
Yemin ediyorum Rick and Morty tişörtü giysem hem de çift olarak böyle bir video çekmezdim. Senden sonra da yaşarım.
Saatten sonra ben tren gibi geçerim, sen öküz gibi bakarsın.
Oo!
Mum kadar ışığın yoktu, güneş yerine koydum. Kıyasla, bak aynaya kim daha çok hasta.
Bir saniye, elinde nahlı heykel. Avucunda nahlı heykel var değil mi? Çok iyi heykelmiş.
Satırla gitar çalıyor bir deli.
Ben her şeyin zirvesini gördüm. Düşmem, düşüşler de yakışmaz bana. Düşmemi bekleyen çakalları inat, yürüyüşüm hasta olan aslanlar var hala.
Düşman değiliz ama düştünüz gözümden. Ben uğraşmıyorum diye siz yapamam zannediyorsunuz. Siz öyle şeyler yaparım ki torunlarınıza anlatırsınız.
Okey. Torunlarımıza anlatırız artık. Oha, birisi chatten şöyle. E yap. <laughs> Tamam.
Ben de çok sokaklarda sabahladım usta. Ama inanır mısın? Gecenin gündüze çıktığı en güzel sokak onun sokağıydı.
Beni sevmezsen sevme. Ben kendimi severim. Bak hele beraber muzlu sütü çekme.
Sor sor bizi sor bizi sor sor. Geri dönmek artık çok zor. Koş koş bizi sor bizi sor. Bizi üzdüler, biz de onları üzdük. Şalak değiliz.
Ne?
Bizi üzdüler, biz de onları üzdük. Şalak değiliz.
Ney değiliz? Şalak mı? Şalah. Şalak bir şey mi demek peki? Yoksa salak mı demeye çalıştı? <clears throat> Ya muzlu süte buna yapmanızı ne hakkınız var? Ha yok, dili dönmüyor. Tamam, anladım. Okey. Ana orada ölüyor.
Ne olmuş yani büyük adam olamadıksa? Hayallerimizi satmadık ya.
Belki o kapı yüzümüze kasten kapanmamış olabilir ama o kapı yüzümüze kapansın diye o arkadaki camı açanı da, o camı da, o esen rüzgarı da unutmadım. Ben o intikamı alırım. Alırım.
Furkan sen orada kısa kaldın, bu tarafa gel.
Peki.
Böyle daha iyi oldu.
Keramet boyda olsaydı ormanın kralı aslan değil, zürafa olurdu.
Ben gidersem yıkılır demişsin. Yıkılmak mı? Sarsılmadım bile.
Akşam çıkıyoruz ha. Eseceğiz.
En çok neyi seviyorum biliyor musunuz? Biri bana düşman oluyor, sonra gidiyor diğer düşmanlarımla işbirliği yapıyor, kader birliği yapıyor. Sonra ben bunların hepsini bir silkiyorum.
Öf! Muazzam, hepsi muazzam.
Abi.
Efendim?
Aşk nedir?
Gece yıldızları sayarsan anlarsın.
Vay, o kadar sonsuz yani.
Yo, zaman kaybı.
Ben kafamda yarattığımı sevdim seni
Aga. Hakkı yok mu Tuzlalı TikTokçularla buluşmam peki? Gaybı, evet. <laughs> Evet, gaybından.
Bu saatten sonra ayağınıza taş takılsa benden bilin. Ne gelecekse benden gelecek. İstenmeyen olaylar çıkacak ve ben bunu istiyorum.
Lan bu ne? Ne yapıyorsunuz? <laughs> Ya çok sevgili fanlarından da özür diliyorum. Yani izleyip de arzu ettiğiniz tepkiyi veremediysek lütfen kusura bakmayın. Çok sevgili fanları. Özür dileriz. Ama ben benimkilere bir şey söylemek istiyorum. Beni seven, beni sayan, az da olsa fikirlerime önem veren insanlar varsa. Bir gün işte mesela şey falan diye video çekersem, işte ne bileyim siz sizsiniz, biz biz, ben tekim, siz hepiniz. Har içine. Bir gün öyle bir videomu görürseniz deyin ki aa okey. Yani hoşça kal Pelin deyin. Hatta Emre Aydın'dan hoşça kal olacaklar sensiz olsun açıp böyle el sallayıp takipten çıkın. Teşekkürler.
Bu hayatta liderler...
İstiyorum.
Vantilatör mü var? <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Vantilatör de mi kavgaya gelecek? Vantilatör de geliyor herhalde. <laughs> Birisi söyleyince fark ettim ben de. Vantilatör ne yapıyor orada?
Bu hayatta liderleri insanlar seçmez. Lider doğarsın, lider ölürsün. Paraları gelse fark etmez. Tüfek bir milyon.
Ne oldu ya?
Azat Baba. Nasıl düştük bu TikTok'a?
Evet. Evet. Gerçekten var. Gördünüz mü, size gösteririm demiştim. Efsane TikTok videoları. <laughs> TikTok dansları öğreniyoruz. Bayağı kavga çıkmış. Ben bir ara kendim bakayım ona, merak ederim şimdi ben. <clears throat> TikTok yayıncılarına 2300 TL bağışladım. Tebrikler. Çok iyi. <laughs> Ya şey gördünüz mü? Dur. Şevval, Şahin, <laughs> Selçuk Yöntem.